Meşhur Peçevi tarihinde anlatıldığına göre, Kanuni zamanında Arapzade isimli bir alim vardı. Bu alim zahiri ilmi oldukça kuvvetli olduğu halde ilmi batından habersiz olduğu gibi keramete bile inanmazdı. İşte bu alim Kanuni'nin başveziri Rüstem Paşa'ya tesir ederek kendisini Mısır başmüderrisliğine tayinini gerçekleştirdi. Diğer taraftan zamanın alimleri padişaha başvurarak Arapzade'nin akaid kitaplarında yazılı olduğunu bildiği halde keramete inanmadığını, bu haliyle de bir medreseye baş müderris olarak tayin edilmesinin tehlikeli olduğunu anlattılar. Hatta Arapzade'nin, eğer keramet diye bir şey olsaydı, ben bu zamana kadar büyük günah işlemedim, olsa olsa ben keramet göstermem lazım, diyerek, bu haliyle itikadının da bozulmuş olduğunu, dolayısıyla bir medreseye baş müderris olarak tayinin tehlikeli olabileceğini söylediler. Ama Kanuni, Mısır ulemasının ileri geri konuşmasına mehal vermemek için Arapzade'nin Mısır baş müderrisliğine tayinini tasdik eder. Fakat onu Mısır'a gönderirken de şöyle dua eder, Allah'tan dilerim ki, Arapzade Mısır'a ulaşamasında bizi din büyüklerinin ithamından mahfuz kılsın. Rüstem Paşa'nın ısrarı ile Mısır'a tayinini yaptıran Arapzade, yanında birçok yardımcıları da olduğu halde vapura binerek Mısır'ın yolunu tutar. Kaptan Köşkü'nün yanında Arapzade'ye bir makam tahsis edilmiştir. Arapzade oradan yeri geldikçe halka vaz-ü nasihatla etmektedir. Yoluna devam eden vapur Girit adasına varır. Yolculara Girit'te bir müddet kalınacağı duyurularak zaruri ihtiyaçlarını temin edebilecekleri söylenir. Vapurun yolcuları daha evvel ismini duydukları Giritli veli bir zatı ziyaret edip, hiç olmazsa hayır duasını almak için gemiden çıkarlar. Yolcuların bu veli zatı ziyarete gittiklerini anlayan Arapzade, yanında bulunan hizmetçilerden birinin eline bir altın verir ve şöyle der, git bunu o dedikleri zata ver, bizim için dua etsin de Mısır'a sağ salim varalım. Hizmetçi parayı alır ve velinin yanına diğer yolcularla varır. Velinin huzurunda kimsenin kalmaması için herkesin çıkmasını bekler. Herkes çıktıktan sonra da Arapzade'nin verdiği altını minderin bir kenarına bırakarak, baş müderris tayin edilen Arapzade'nin Mısır'a sağ salim varabilmek için duada bulunmasını istediğini söyler. Elinin tersiyle parayı geri iten veli, Arapzade'nin ruhuna Fatiha, der. Neye uğradığını anlayamayan hizmetçi vapura döndüğü zaman durumu Arapzade'ye aynen nakleder. Bu duruma bıyık altından gülen Arapzade, veli dediğin böyle olur işte, görüyor musunuz, gönderdiğim parayı az gördü de ruhumuza Fatiha okuyor, der. Vapur yoluna devam eder. Biraz sonra Arapzade halka Nuh tufanından bahsetmeye başlar. Hikmeti ilahi, o anda Arapzade'nin anlattığı gibi gökyüzünü bir bulut kaplar. Her taraf karanlık içinde kalır ve sağanak halinde bir yağmur gökten boşalırcasına yağmaya başlar. Gemidekiler hayatlarından ümitlerini kesmişler gemi, ha battı ha batacak korkusuyla birbirlerine sarılırlar. O şiddetli fırtına ve karanlık hava bir müddet sonra açılır. Bir de bakarlar ki, müderris olarak Mısır'a tayin edilen ve kendilerine vaseden alimin oturduğu yeri ve kendisi kayıplara karışmış.
Herkes hayretler içinde gemiden başka bir kimsenin kayıp olup olmadığını araştırır. Fakat gemidekilerden Arapzade'den başka kimseye bir şey olmamıştır. Orada bulunanlardan Arapzade'nin keramete inanmadığını bilenler meseleyi hemen fark edip Girit'teki velinin niçin Arapzade'nin ruhuna Fatiha dediğini anladılar.